Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Türkmen. Bu dersimi size PHP kullanarak Facebook login işleminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Bunun için bizim ilk olarak bir adet uygulama ihtiyacımız var. Buradan yeni bir uygulama ekleye basıyoruz. İnternet sitesini seçiyorum. Daha sonra buraya uygulamamızın adını yazıyorum. Test Test adında. Yeni Facebook uygulama ID'sini oluştura basıyorum. Ve bir adet e-mail adresi yazmamız gerekiyor. Buna giriyorum. Buradan da eğitimi seçiyorum. Herhangi bir kategori seçebilirsiniz. Yani size hangisi uygunsa. Güvenlik doğrulamasını yapıyoruz. Evet, kodumuz oluştu. Buraya site URL kısmına hangi sitede çalışacaksak onu yazmamız gerekiyor. Facebook, ben kendi sunucumda Facebook adına bir klasör oluşturdum. Burada çalışacağım. Next dedim. Buralara geçiyorum. Şimdi bizim için önemli olan iki adet husus var burada. Uygulama kodu, uygulama gizli anahtarı. Şimdi PHP kodlarımızı yazmaya başlayalım. İlk olarak session start ile oturumumuzu başlatıyoruz. Daha sonra bu işlemi yapabilmemiz için Facebook'un PHP SDK dosyalarını indirmemiz gerekiyor. Onu da hemen developers.facebook.com giriyoruz. Facebook login'e basıyoruz buradan. Get started. Daha sonra web'e basalım. Şurada SDK indirebileceğimiz bir tane URL var. Facebook login for the web diye başlıyor. Facebook SDK for JavaScript'e basıyoruz. Sayfanın PHP SDK'ya basıyoruz. Sayfanın en sonuna GitHub sayfası. Bu sayfayı açıyoruz ve SDK dosyalarını indiriyoruz. Download zip ile. Bizim için önemli olan SRC klasörü indirdiğimiz dosyada SRC şuradaki dosyalarla çalışacağız biz. Bizim için önemli olan SRC klasörü. Bunu indirdiğimizde varsayalım. Ben indirdim, kendi sunucuma attım. İki tane dosyayı sayfamıza dahil etmemiz gerekiyor. Biri autoload PHP, bir diğeri de Facebook PHP. Dahil edelim. Dahil edelim. Require once.
Src içinde Facebook autoload PHP ve ayrıyetten once tekrar sr içinde Facebook facebook.php dosyası. Bunları sayfamıza dahil ettik. Uygulamamızı oluşturduk. Şimdi Facebook fb adında bir değişken oluşturuyorum. New Facebook ters slash Facebook, iki adet <clears throat> array verisi alacağız buradan, datası alacağız. Birisi application ID, diğeri ise application secret ID. Application ID, diğeri de application secret ID'si. Bunu az önce uygulamamızı oluşturduk. Şurada oluşturmuştuk. Application ID'mizi aldım. Yapıştırdım. Gizli anahtarı da alıyorum. Yapıştırıyorum. Bir adet helper'ımızı, login helper'ımızı sayfamıza dahil etmemiz gerekiyor. Facebook değişkeninde get redirect login helper'ımızı sayfamıza dahil ediyoruz. Bir tane login URL oluştur, yani giriş adresi oluşturmamız gerekiyor. Onu da helper içinde get login URL adresimize giriyoruz. demo.ugurturkmen.net Facebook. Bu login işlemini yapabilmemiz için fb callback dosyasına ihtiyacımız var. Ben onu sunucumda oluşturmuştum. Şu şekilde gördüğünüz üzere ve içi boş. Bunun altına ise echo href tagına login URL yazıyorum. Login adresimiz olacak. Facebook ile giriş yap yazıyorum. Ve sayfamı kontrol ediyorum. Sıkıntımız var mı? Ha, neden böyle bir şey dedi? Şurada bakalım. 17. satırda hatamız var. Evet. Böyle verisi olduğu için buraya noktalı virgül yerine normal virgül kullanmamız gerekiyordu. Sayfamı tekrar yeniliyorum. Evet, Facebook ile giriş yap geldi ekrana. Şimdi Facebook callback sayfasına gelmeden önce session'ımızı yeniden session oluşturacağız. Autoload PHP dosyamızı tekrardan dahil edeceğiz.
Ve oluşturmuş olduğumuz Facebook değişkenini onu da dahil etmemiz gerekiyor. Ve en son olarak login işlemi olduğu için helper değişkenimizi de tekrardan oluşturacağız. Şimdi try catch yapısı ile hani login olduğumuz zaman access token oluşturulacak. O access token'ın value değerini almamız gerekiyor. Try, şuraya da catch diyorum. Şimdi access token adına bir değişken oluşturup helper'ımızı çağırmıştık. Get access token şeklinde yeni bir tane token oluşturuyoruz. Catch kısmında ise Facebook'un kendi exception'ını kullanacağız. Facebook ters slash exceptions ters slash Facebook response exceptions exception'ı, <coughs> affedersiniz, e değişkeni atıyorum. Eğer bir hata olduğu zaman Facebook kendi hatasını gösterecek burada. Ben buraya hata oluştu. Şu şekilde nokta koyuyorum. Get message olarak ekrana bastırıyorum. Daha sonra giriş yapıldığı zaman token değerimizi almamız gerekiyor. Token adına bir değişken oluşturuyorum. Access token giriş yapıldığı zaman get value ile token değerimizi alıyoruz. Şimdi giriş yapıldığını varsayıyoruz ve kullanıcı bilgilerini almamız gerekiyor. Response adında bir değişken oluşturuyorum. Facebook get. Şimdi buraya yazmış olduğum me bizim, yani kendimiz anlamına geliyor. Yani kendi üye girişi yapan benim bilgilerimi ekrana bastıracağım. Yani üye giriş yapanın bilgilerini ekrana bastırıyoruz. Me files, burada yani ID'si, ismi, cinsiyeti vesaire, yani doğum tarihini çekmemiz için files'lardan alıyoruz bilgileri. ID'sini alacağız. Ben ismini alacağım ve cinsiyetini alacağım. Bunun sonuna ise token değerimizi tekrardan yazdırıyoruz. Access token get value. Şimdi response'umuz sorunsuz çalışıyorsa, dönüyorsa Tekrardan try catch yapısıyla try catch. Ben user bilgilerini alacağım için user adına bir değişken oluşturuyorum. Response get grab user şeklinde bilgilerini alıyoruz. Buradaki ID, name ve cinsiyet şuradan geliyor. Facebook Developer sayfasına girdiğiniz zaman burada hangi verileri alabileceğimizi gösteriyor. About, yaş aralığı, bio, doğum tarihi, e-maili, okullar, cinsiyet, last name vesaire, bir sürü şey alabiliyoruz. Kimisi tabi profil herkes açık değilse olmuyor. Yani onları da özel bir işlem yapmamız gerekiyor. İzin almamız gerekiyor. Devam edelim biz. User değişkenimizi oluşturduk. Tekrardan catch yapısında Facebook'un kendi hatasını ekrana yazdıracağız. Echo hata oluştu. Get message şeklinde hatamızı bastıracağız. Daha sonra ise almış olduğumuz bu kullanıcı bilgini ekrana yazdıralım. Response'umuz başarılı şekilde dönmüşse pre tagları için yazdıracağım ben. Bu şekilde print ve user'ı döndüreceğim. Test edelim. Facebook ile giriş yap. Oluşturduğumuz uygulamanın adı şunlar ulaşabilecek. Senin herkes açık profilde. Devam diyorum. Ben bu uygulamaya izin verdim. Ve uygulamada bana şurada istemiş olduğum bilgileri ekranıma yazdırdı. ID'si, ismi, cinsiyet. ID, ismim ve cinsiyetim. Bu şekilde Facebook girişi yapabilirsiniz. Yani daha fazla bilgileri hani burada e-mail adresi olsun, arkadaş listesi olsun, hangi ülkede olduğu olsun, hangi şehirde olduğu olsun. Onları almak isterseniz Facebook'un developer sayfasında var. Burada nasıl yapıldığını üzerine bastığınız zaman açıklıyor. Daha detaylı bir login işlemi yapabilirsiniz. Bu derslik bu kadar. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.